Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz kumaşın üzerindeki çillenmiş leke, çil lekesi. Yani hafif nemli bir ortamda kaldığı zaman ya da kumaşta ıslak kaldığı zaman birkaç gün içerisinde yani beklediği zaman daha doğrusu böyle oluyor. Bakın şu bölge şöyleydi. Ben burayı nasıl çıkardım? Ilık süt üzerine dökerek ovuşturdum. Diş fırçasıyla ovuşturdum. Bakın kumaşın kendisi aslında bu. Ve bayağı bir lekesi çıktı. Siz limon, sirke, karbonat ve tuz karışımını da deneyebilirsiniz. Ilık suyun içerisine katarak diş fırçasıyla da fırçalayabilirsiniz. Elinizle daireler çizerek ovuşturabilirsiniz. Bu şekilde de çıkmasını deneyebilirsiniz aynı zamanda. Bunu makinede yıkadığım zaman ve güneşe serdiğim zaman şuradaki lekeler tamamen kaybolacak. Güneşin mikropları kırma ve lekeleri yok etme özelliği de var aynı zamanda. Ben çamaşırları güneşte kurutmayı daha çok seviyorum. Ben daha çok seviyorum bu şekilde lekeli olan çamaşırları özellikle. Sizin de böyle hassas kumaşlarınız varsa diş fırçasıyla değil elinizle ovuşturarak çıkarmanızı tavsiye ederim. Bir de yatak alezlerinin üzerinde oluşan sarı lekeleri çıkartmak için ılık suyun içerisine, makinelerin içerisine koyduğumuz sıvı parlatıcılardan yarım çay bardağı dökerek bir lif, ince lif yardımıyla ovuşturarak daha sonra da durulayarak çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize hayırlı günler.